Evet, Rize Zirkale'ye geldiğin zaman Zirkale'den on beş kilometre yukarıda da Elevit Şelalesi varmış. Biz de merak ettik nasıl bir şelaledir, nedir, ne değildir diye. Biz de sizler için, e, görüntülemek için biz de bu şelaleye doğru yol aldık. Gerçekten tabii misafirlerle gelince onlara çok komik gelebilir, onlara çok büyük gelebilir ama bu şelalenin daha büyüğü Köprübaşı yolunun üzerinde giderken, e, tahmin ediyorum Beşköy'ü geçtikten sonra sağda da bir şelalenin olduğu ve bundan daha büyük olduğu. İnsanlar bakın nasıl değerlendirmişler, nasıl önlem almışlar ve değerlendirmişler. Buralara tur götürüyorlar ve tura buraları anlatabiliyorlar. Şuradan karşıdan karşıya merdiven yapıp oradan karşıya geçmelerini sağlıyorlar. Yani turizmi çekebilmek için her türlü şeyi deneyebiliyorlar. Yaptıkları merdiveni görüyor musunuz arkadaşlar? Oradan şelalenin altına gidebilmek için yapılan şey. Elevit Şelalesi. Böyle dışarıdan gelenler, bu grup Diyarbakır grubu. Orada konaklama olduğu gibi yine burada var. Gerçekten önlemler alınmış buralardan taşlar düşmesin diye. Yol komple kontrol altına alınmış. Ama gerçekten farklı yerler, anlatılmaya değer yerler.